Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu bizim ilk YouTube videomuz değil. İkincisi olacak ama oyun videomuz.
İkinci olacak. Birisi tanıtımdı.
İlk oyun videomuz ve başlıyoruz. Hadi bismillah.
Ne kadar pro oynadığını görün. Bu çocuğu e-spor takımlarına almıyorlar.
Almıyorlar. <laughs> Ya o kadar iyi oynamıyorum.
Ayıp günah değil mi?
Ya Bibi beni öldürür ki buradan.
Hmm, ya o kadar pro oynuyorsun dedik yani.
<laughs> Ama Bibi, Bibi karşıma çıktı. Hareket edemedim.
Bu arada biz Kutay'la Brawl Stars oynadığımız zaman bir gülüyoruz. Bir gülüyoruz. Onu videoda yapamayız. Yapamayız. Yapar mıyız?
Belki bugün boş yaptık diye video atarız, o zaman yaparız.
<laughs> Boş yaptık. Among Us'ta bak. Among Us'ta aslında bir tane e, video çekecektik. Vazgeçtik son anda.
Ama bunu, biz size video atacağız. Siz merak etmeyin.
Yapacağız. Her hafta gelir en azından. La şimdi bakın birlikteyiz abi.
Her hafta kesin gelir de.
Birlikteyiz şu an. Video çekmeye çalıştık. Ee, çektik çektik. Ondan sonra videolar videolar gitti abi.
Bu arada
Nasıl?
evet, telefondan yanlışlıkla şu anda yanlışlıkla videoyu sildim ben.
Stok yaptık. yirmi tane stok yaptık abi. Bütün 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 videolar gitti. Yani bütün videolar gitti.
Gitti gitti.
Hiçbir videomuz kalmadı yani. O kadar stok yaptık.
Ama sıkıntı etmeyin, biz devam edeceğiz.
O kadar uğraştık. Gitti ya. Bütün emek emeklerimiz gitti.
Ya tamam, sıkıntı yok.
Emeklerimiz vereyim de. Bir saat uğraştık.
Ben öldüm.
<laughs>
Ya bu şu anda bu video.
Bu arada Minecraft, Minecraft bakın Minecraft serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıya yazın abi yoruma. Minecraft yazın diye. Ha bu ne ya? Ben Minecraft diyorum. Kuzenim diyor ki yok olmaz Minecraft.
Bu arada şey, bu video biraz da sizlere kendimizi şey yapmak için. Ya ya bu video çok ciddi bir video <laughs> olmayacak ama <laughs> bak zaten gülüyoruz falan, bu video o kadar ciddi olmayacak ama öbür videolarımız bayağı güzel olacak.
Bence ciddi olmasın. Hiçbir videomuz ciddi olmaz.
<laughs> Gırgır çabata.
Biz ciddi olunca sıkıntı.
Boş yaptık diye video da atacağız. <laughs> Şu anda boş yapıyoruz.
Ya ona gülen var mı ya?
<laughs> Boş yapıyoruz işte.
Aşağıda kendisini belirtsin ya.
<laughs> Hadi bakayım.
Daha sen de olunca ben ayvayı yiyeceğim ya.
Sen şimdi nane yemeyeceğim. Bir saldır adamlara. Hadi oğlum.
Hadi
Bas. Yes baby.
Kutay birini al.
Oo, otuz altı, otuz altı, otuz altı.
Vay! Lan onu.
Ha, alırdık. Adam otuz altı çek, biz kaç çekiyoruz? Hazır ver bir maç daha.
Ya sen bir Amber alsana koçum. Bugün çıkan Amber var ya sana.
Ya abi ya ben, ben Amber oynayamam.
Ya oynarsın ya.
<laughs> Efsane bir karakter oynayamayan iki insanım.
Ya sıkıntı yok yani be.
Sıkıntı yok.
O iki al hemen.
Kutay basar oğlum olmadı.
Bu arada bu bana hesaplarını veriyor kas diye.
Yo verme. O yeni telefonumda bir tane bile hesabım yok benim.
Ama olurdu. Eski telefonda vardı.
Eski telefon. Eski. Eskide kaldı.
iPhone beş S.
Eskide kaldı onlar. Eskide. Eski defterleri açsaydık.
Bak şimdi benim burada eski defterleri açtırma, oyunun oyunu. Hadi koçum. Uy hadi bakayım.
Alırsın lan onu.
Alamam. Oraya geçtiyse alamam.
Alırım ya. Sık sık alırsın.
Hadi bakayım.
Tamam, arkadan kar geliyor.
Hmm.
Arkadaki karla sıksam bir tane alırım.
Geri çık. Sen o robotun oradan gitme, geri çık. Çık yukarı bebeğim.
Ya bana vuruyor ya.
Hadi yürü evine kal. Öldürdüm Karl'ı.
Öldürdün mü?
Öldürdüm öldürdüm.
Ya bu robot da alak canım çekti.
Alak alak. Senin canın çekerse alırız.
Yok.
Şu bir, üç bin beş yüz. Uzaklaştırsana robotu benden. üç bin üç yüz, üç bin altı yüz on üç, üç bin üç yüz bitti o robot.
Ben yukarı çıkayım. Tamam.
Gel benimle.
on iki yük oldu lan.
Güzel güzel. Ortaya girek ya.
Direkt on iki yüksün zaten.
Şuna şöyle bir sekiz yük. Şuna da bir tane bir şöyle.
Sen vur sen vur sen vur. Uf, tek değil.
Şuraya uçup şu yükleri al bebe.
Ben
Olsun, beraber olalım. Hop.
vur bir tane daha.
Şöyle. Alamadım. Duvar arkası vur. Tamam güzel. Ben öldürdüm bu arada. Solda gördüm. Şu bir.
Ama ne öldü lan?
Yok o bir olmadı. O ölecek bu arada.
Dur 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 dur.
Öldü.
Tamam öldüm.
on dokuz yük.
Dur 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 ben.
Şu da öldü.
on dokuz çorum.
Almayalım. Çorumlu. Devam edelim. Hadi. Olmadı olmadı. Bekle ya, geliyorum. Rush'la ya, alırsın. Korkma korkma, çek. Hop şu. O seni attı mı?
Oo. Aldım şunu da.
Şu bir.
Tamam onu da ben alacağım.
Hadi dalga geçelim. Oo. Yes.
Dalgaya gerek yok.
Çak bro.
Bura ne lan?
Bro bro.
Ha ben de bura. Farklı şeyler anlaşıldı.
Hadi hazır ver. Tamam tamam. Oralara girmeyelim. Ya.
Bir daha oynayalım. Ondan sonra çıkalım ya. Video çok uzun olmasın mesela.
Ya bu zaten.
yedi dakikalık video iki yüz yetmiş M B olabilir mi ya?
Bu arada bu ilk videomuz olacak. Diğer videolarda tabii ki de uzatacağız.
Kutay bunu sen yüklersin, ben yüklemem.
Tamam, onu hallederiz. Onu videodan sonra konuşuruz. Kapı çeneni. Videodan sonra onu konuşacağız.
Ay be. Arkadaşlar görün görün. Arka planda hepsini bana kilitliyorlar ya.
Şşş.
Bir kuruş da veriyorlar, al sana bu şey diyorlar.
Kanal ortak açtık. Neyine bir kuruş veriyorum? Ortak gelir. Gelirler hep ortak olacak.
Hayır, montajlara bir kuruş veriyorlar ya. Ay.
Evet. Bana geldi robot ya. Şöyle bir tane bir vurdum, güzel.
Uf, robot çok güzel kilitlendi onlara.
Şu bir.
Bu arada yeni aksesuarı var Nita'nın.
Olsun. O robotun yüklerini ben çalacağım için sıkıntı yok.
Sen ya ama çal demişim.
Öldüm ya. <laughs> Çalacak. Hırsızlık yapmayın.
Kaçsaydın ya. Aynen hırsızlık yapma. Oyunda bile olsun.
Oyunda belki yapabilirsiniz de.
Yok oyunda da.
<laughs> Olsun olsun. Oyunda yapılır.
Adam şimdi sekiz yüz. Ben gelse ne yapıyorsun lan dese.
Böyle bir hakkı yok. Onun.
Uy, uy, nefis tuzağa düştüler lan onu.
Oy! Hayır. Bu olmadı.
Öldün. Bence.
Olmadı ya. Çok güzel oynadıydım da olmadı. Çık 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 yok yukarı çık.
Tara var, tara var, tara var, tara var, tara var, tara var.
Robotu sık ya, robotu sık.
Robot alacağım da.
yedi saniye kaldı. Sıkmaya başla. üç, iki, bir geldim.
Bu arada biz naneyi yedik.
Yok daha ne yemedik.
Sen kaç, sen kaç. Ultim var mı?
Yok.
Allah.
Olsaydı kaçardım.
Allah.
Allah.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videoları bekleyin.
Eğlenceli video oldu bence.
Bay bay.